Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Tramvayımız da kalkıyor. İşte İzmir. Yukarıdan uçak, denizden vapur, kenarından tramvay, bir arkasından otobüs, caddeden her türlü araç. Ulaşımın envari çeşidi İzmir'de. Burası da kuşların su akarı. Bak nasıl içiyorlar. Hop, çantam düştü. Buralara yabancı çocuklar giriyorlar, yüzüyorlar. Hatta göstereyim hemen canlı canlı. Bakın. Suriyeli çocuklar veya genelde doğulu çocuklar giriyor. Çünkü şurası Kemeraltı girişi. Şuradan vapurdan iniyorsunuz. Böyle yürüyorsunuz. Şurası Kemeraltı girişi. Orası da Kemeraltı'nın tam uç noktası. Oradan geldim. Diğer alt taraftan çıkmışım yanlışlıkla. 21 yıldır Kemeraltı'ndayım. İzmir'deyim hala. Ara sokaklarını ezberleyememişimdir. O kadar karışık bir yer. Mecbur olmadıkça gelmem de zaten. Eltimin düğünü için alışveriş yaptım. Ama özlemişim Saat Kulesi'ni.
Böyle de güzel, karışık bir şehir. Ama sorun sıcaklık nasıl? Af ya Rabbi, bu dünyada böyle yanıyorsak biz mahşerde ne yaparız bilmiyorum. Çok fena. Taşlar çok güzel. Bu da Kürtçe söyleyen arkadaşımız. Çavreş Hanım. Hiç tramvay görmedim diyen arkadaşlarım vardı. Hiç deniz görmedim abla diyen arkadaşlarım vardı. Doğuda yaşayanlar için bunlar çok zor şeyler. Deniz görmek, vapura binmek. Deniz görünmeye başladı. Hemen şimdi size yakından göstereyim. Şuradan bir geçelim. Tramvay gelmeden bir geçelim. Bir taraftan geliyor galiba. Ses var çünkü. Evet, deniz göründü. Midyeler meşhurdur İzmir'de. Denizi görüyor musunuz? Çok minik görünüyor ya kamerada. Bakın şu arada. Vapuru kaçırmayalım. Burası Konak Vapur İskelesi. Ve işte sahil. İzmir'in bisikletleri, motosikletleri, Bisim. Bakın insanlar çimenlere çay getirip oturuyorlar. Burası da Bisim Park. Yani bisikletlerimizin. Wow, rüzgar başladı. Tabii ki sahilde normal. Rüzgarlı bir güne denk gelmişim. Yoksa sıcaktan bayılabilirdim. 1453 Osmanlı Kafe üst kat. Bakalım saat kaçmış vapurumuz. Kaçırmayalım.
Hadi beyler diyor, şunu alıyoruz diyor. Bir onu alıyorlar.
Müthiş bir yer.
Hadi beyler satıyoruz diyor.
Hadi beyler satıyoruz diyoruz, satıyor.
Hemen saatlerimize bakalım. 17.45 Bostanlı. Ney? 17.50 Karşıyaka. Şaka. Saatte 17.39 olmuş. Karşıdaki parlayan yer deniz. Şu an görünmüyor. Sadece parlak olarak görünüyor. Hemen kent kartımızı çıkartıyoruz. İzmir'de hiçbir şeye kent kartsız binemezsiniz ama artık şey var. Kredi kartlarıyla geçebiliyorsunuz. Ama kent kartınızla geçerseniz 90 dakika bedava hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Ben kent kartımı bulamadım. Evet, şöyle bir kart. 17. Bu kadar da kalabalık. Böyle değişik bir kalabalık. Deniz çok güzel. İşte vapur geldi. Biraz daha çekim yaparsam beni dövecekler. Şurası kordon boyu. Bakın şurası. Şurası şöylece pasaport. Bu taraf kordon boyu. Bu da vapurumuz. Ve yanaşıyor. Bakın şimdi nasıl çıkıyor insanlar. İzdeniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi. Çok küçük görünüyor videoda ama bayağı büyük bir vapur. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle kalabalığını göstereyim size.